Kybele öncelikle Anadolu kökenli bir tanrıça. Kybele adını biz ilk Friglerde duyup görüyoruz. Milattan önce 7. yüzyılda. Ama aslında ana Meter ve Helen dilinde Roma'da Meter olarak geçiyor. Ana tanrıça olarak geçiyor. Yani bu bizim daha öncesinde de sergilediğimiz ve tanıdığımız, bildiğimiz bir isim zaten. Tabii ki yine bereketi, doğayı, doğurganlığı, yani her şeyin, hayatın idamesini temsil ediyor bir yandan. O yüzden çok önemli.
Anadolu için de çok önemli, değil mi?
Evet. Hani değişerek biz bunu hem Hitit'te görüyoruz. Kubaba ve Hatti'de görüyoruz. Kubaba adıyla. Friglerde Kybele adıyla görüyoruz. Onların dilinde Kubileya, yani dağa ait manasına gelen bir sıfatı var. Bu sıfat sonraki dönemlerde Frigler aracılığıyla bu tanrıça Helen ve Roma dünyasına sonrasında ulaştığında bu onun özel adına dönüşüyor. Kybele adı. Kybele adı mesela sonraki dönemlerde metinlerde hiçbir zaman geçmiyor. Çünkü adını anmanın saygısızlık, tanrıçaya bir saygısızlık olduğuna inanılıyor törenlerde ve kutsal metinlerde. O ana olarak anılıyor ve bütün tanrıların anası olarak geçiyor. Kitabı da getirebilirim gerçi, hani oradan da okuyabilirsiniz de enteresan bir hikaye.
Kolaylık sağlasın.
Bu bir güç simgesi aynı zamanda.
Tabii doğanın hakimi, tabii doğanın da en güçlü hayvanlarından aslanları, gücün sembolü aslanları yanına almış, iki yanına almış durumda. Haliyle doğanın da hakim olduğunu gösteriyor size.
Kadınlar Günü ile ilgili bir gönderme var mı?
Yani sanki <laughs> bu aya denk gelmesi tabii hani bir taraftan kadının varlığının erken dönemden itibaren hani günlük hayattaki buluntuları ayrı ama arkeolojide Tanrı panteonundaki görünümüyle de hani biraz hani ucundan hani görünsün, bir göz kırpsın istedik açıkçası. Kybeleia, yani daha Avrupa, mesela erken dönemden yönetim.